Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine pratik bir tarifle karşınızdayım. Hazırsak hemen taze fasulyenin malzemeleriyle başlayalım. Şöyle küp küp doğradığım patateslerim var. Bir adet soğanım var, baharatlarım var ve tabii ki sıvı yağımla haşlanmakta olan taze fasulyem var. Şimdi öncelikle tencereme biraz sıvı yağımı aldıktan sonra soğanımı ekliyorum. Yağda güzelce soğanlarımı kavurarak başlıyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra haşlanan taze fasulyemi ilave ediyorum. Taze fasulyemi de ekledikten sonra küp küp doğradığım patateslerimi de tencereme ilave edip birkaç dakika daha kavuruyorum. Patateslerimi de ilave ettikten sonra salçasını da ekleyip 1-2 dakika daha yine kavurmaya devam ediyorum. Şimdi üzerine geçecek kadar kaynar suyunu ilave ediyorum. Bu aşamada baharatlarını da ilave ettikten sonra tencerenin kapağını kapatıp artık kaynamaya bırakabiliriz. Evet, tata artık nefis taze fasulyemiz ve pratik şekilde artık hazır, yenilmeye hazır gördüğünüz gibi. O zaman ne diyoruz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Afiyet olsun, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.